Evet arkadaşlar, bir cumartesi günümüzü daha dağlarda geçirmeye geldik. Bugün bulunduğumuz yerden yaklaşık 30 kilometre uzakta olan bir çoban abimizi ziyarete gideceğiz. Az kaldı. Bayağı bir yol geldim. Yaklaşık bir 6-7 kilometre kadar bir yolum kaldı. İnşallah gidip güzel bir muhabbet edeceğiz. Çobanlık adına merak edilen ne varsa artık soracağız, söyleyecek abimiz de. Sizinle paylaşacağız. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat 45 dakikalık bir yol geldik motosikletle. Yaylamıza denk geldik. Yayladan sonra bayağı bir gideceğiz yine. Yaylayı geçip karşı son görünen dağlara kadar çıkacağız. Konuşma yapacağımız çoban arkadaş orada hayvan otlatıyor. İnşallah yanına gideceğiz. Çayını içip muhabbetimizi edeceğiz. Çobanlık adına gerekli bilgileri de size aktaracağız. Ya da sizin merak ettikleriniz inşallah bizim sorularımızın içindedir. Cevaplarını bulabilirsiniz. Yorucu bir gün olacak. Çünkü gerçekten de yollar çok bozuk. Bakalım hele ne olacak. Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 30 kilometre yol geldim. Çobanın yanına ulaşmak için. Yollar çok bozuktu. Motosikletle biraz zorlandım yani. Az kaldı ama. Çobanın kalıfına az kaldı. Çoban şu an hayvanları yayıyor. Çadırın orada değil. Biz de karınca kararınca çoban yanına elimiz boş gelmeyelim diye bir şeyler aldık. Şimdi bunu taşımaya devam edeceğiz. Şöyle. Ay, çok da ağır. Haydi bismillah. Belli bir yere kadar motosikletle geliniyor. Ondan sonra motosiklete dair yol yok. Da şöyle göstereyim, belki karşıda gözükür. Motosikletleri o tepede bırakmak zorunda kaldık. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu an arkası zaten çadırı. Yorucu ama inşallah güzel bir video olacak.
Çobanın çadırına geldik. Burası çadırı. Şurası hayvanların yattığı yer, gece kaldığı yer. Bu teneke soba. Çay falan yemek yapmak için üzerinde. Şöyle biraz tanıtayım biraz daha. <clears throat> Bunlar güneş enerjisi. Şöyle telefonlarını, fenerini şarj etmek için. Şurada çadırından içeri gireceğiz. Tabii hayvanlar girmesin diye çadırın kapısını böyle kapatıyorlar. Yani burası uyudukları yer. Böyle piknik tüpü falan. Mermiler falan orada. Yani gece kurt oluyor. Şöyle içine gireyim. Silah kılıfı. Fenerleri falan. Orada da mermileri. Şimdi arkadaşlar size burası çok dağınık gelebilir. Ama bu insanlar burada 3 aydır kalıyorlar. Yani bir de burada bayan yok tabii. Bayan eli yok. Burada kalan çobanımız oğluyla birlikte kalıyor. Böyle. Bu arkadaşlar biraz önce dışarıdan gösterdiğim güneş enerjisinden gelen led lamba. Böyle kablo oradan oraya bağlı. Hatta şöyle yakmaya çalışacağım. Aynen. Bu şekilde. Şimdi pek ışık etmiyor ama gece yeterince ışık eder. Karşı tarafta hayvanlar arkadaşlar. Onları bekleyeceğiz. Gelecekler. Şöyle yakınlaştırayım biraz daha. İnşallah gelince onlarla da oturur konuşuruz.
Arkadaşlar şimdi çobanın oğlu yanımıza geliyor. Daha doğrusu yanıma geliyor. Benim yanımda kimse yok. Tek başıma geldim. Bu da çobanların olmazsa olmazı Misteri. Gel Mister. Ömer hoş geldin. Evet arkadaşlar, çobanlar tamamıyla geldiği zaman tekrar geçeceğiz. Mister. Dur. Ömer bu geri kaçmaz değil mi?
27'si bugün.
Serkan Bey 97-98'lerde burada kuzu otarmışım. Koyun, kuzuyum.
Abi kaç yıldır otarıyorsun sen?
Kaç yıldır diyelim 42 yaşındayım, 12 yaşından beri çobanlık yapıyorum. Ömrüm bu dağlarda geçmiş. Emilerimle buralarda koyun kuzu çok otarmışım. Amcamlardan sonra da ben kendim otarmışım. Her sene bu dağlarda mal yayırıq, her sene. Tosun, düge.
Serkan Bey.
Kaç ay gidersen abi?
6 ay gideriz Serkan Bey ortalama. 3 ay dağda kalırız, 100 gün, işte 90-100 gün dağda kalırız. 2 ayın da köyde gideriz. Baharın güzü.
Zarar var mıydı abi bu sene?
Zarar oluyor tabi Serkan Bey. Kurt geliyor, ayı geliyor, zararımız oluyor. Ha bu köpeği getirdikten sonra zararımız olmadı.
Köpek keskin köpeğe benziyor abi.
He, köpeğimiz iyi köpek. Köpekten sonra malımıza zarar gelmedi. Baharın geldi de köpeğimiz yoktu. Ayı, kurt geldi, malımıza zarar verdi. Yalnız köpeği getirdikten sonra daha zararımız yok. Serkan Bey.
Senin geçimin de bundan abi.
He, benim geçimim de bundan Serkan Bey. Bahar oluyor işte de elimize alıyor, çobanlık yapıyoruz. Bizim geçimimizi bu şekilde sağlıyoruz. Çobancılığımız.
Kimden gidersen abi, oğlunla mı?
He Serkan Bey, oğlumundan gidelim.
Nasıl abi çobanlık?
Ya çobanlık yerine göre iyi, yerine göre zor Serkan Bey. Yağmur oluyor, gecesi oluyor, dışarısı yani yerine göre de güzel oluyor, yerine göre kötü oluyor yani. Her şey oluyor çobanlıkta. Yağmur yağar olur, yağış olur. Ne bileyim yani. Sis olur, duman olur. İyi tarafı da var, kötü yönleri de var.
Öyle kötü gecelerin oldu mu abi? Yağmurlu, yağışlı, şimşekli.
Oluyor Serkan Bey, oluyor. Gece tabii ya sabaha kadar oluyor ki yatmıyor, mal yatmıyor, yağıyor hava, sen de malından beraber malın önünde duruyorsun. Şimşek çakıyor, yağmur, fırtına, mal yataktan iner, bir sabaha kadar icabında başını beklersin.
Gece bekliyor musun abi, yatıyor musun?
Bekliyorum Serkan Bey, dışarıda keçeyle yatırım, dışarıda yani diyelim ki böyle bir saatin 20 dakikasını ya yatırsan ya yatmırsan, kurt geliyor, köpek yürüyor, kalkırsan. Bir de erkek mal ya, bu sıkıntılı. Bunu bekliyoruz gece.
Yani başını alıp gidiyor değil mi abi?
He, başını alıp gidiyor bak Serkan Bey, başını alıp gidiyor bu erkek mal ya. He, yeter yani bunu beklemek zorunda kalıyoruz.
Köye ne zaman ineceksin abi?
Köye Serkan Bey günümüz 10.
Dağda.
ayın biri, 10. ayın birine kadar dağda kalacağız. 10. ayın birinde malı bırakmalı işimiz bitiyor. Köye 10. ayın birinde ineceğiz.
Abi şimdi burada çok para alıyorlar falan diyorlar çobanlar.
Evet.
Ama gördüğüm kadarıyla
Çok da değil Serkan Bey.
çok da eziyet çekiyor çoban.
Çok eziyet çekiyoruz. Bu eziyete göre bu para değil yani bu mala göre.
Değil mi abi?
Tabii şimdi 4 aydır biz dağdayız diyelim ki 4 aydır yağmur, yağış, fırtınada, kar, yağmurda diyelim ki keçenin arasında mecburen bu malı besliyoruz. Ta bahardan çıkmışız çocuğumunla beraber oğlumunla. Yani 4 ayda bu para çok bir para değil.
Doğru abi.
Evet, değil yani. Bu böyle yani dışarıdan kolay geliyor ama dışarıdan göründüğü gibi değil.
Ailenden uzakta.
Ailenden uzak tabii, sen benim kardeşimsen diyelim banyo yapmaya adam evine gidemiyor. 20 günde bir ayda bir seferiye gidersen gidemiyorsan. O gün Ömer'i yolladım oğlumu. Tam bir aydır burada el olmuştu ki yolladım, çocuk banyosunu yaptı geldi. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani çok para mok para da yani bu burada bu dağda bunu beklemek her adamın işi de değil. Yani zor.
Bir de uzak abi buradan herhalde bir 40 kilometre falan var köye.
Tabii ki çok uzak tabii burası. Son nokta bura, buradan arkaya Horasan diyelim ki Horasan'ın köyü.
Sınırdasın.
Ha tam sınır. Sınırdayız Serkan Bey.
Bu kaç tane zayiatın vardı abi?
2 tane Serkan Bey. Bir tane ayıya boğdurduk köy sınırlarında, bir tane de burada kurda boğdurduk. 2 tane zayiatımız oldu.
Abi bu erkek malın içine nasıl girip alıyor?
Serkan Bey erkek mal çok böyle saf derler ya, çok saf hayvan oluyor. Yani girsin içinde boğsun, hiç bir tanesi ne bögürtü oluyor ne de sen duyabiliyorsun. Yani o kadar bir böyle bir saf bir hayvan.
Dişi malda
Diyelim ki dişi malda o yok. Diyelim ki ben her sene genelde dişi mala gittim. 15 sene diyelim ki düge malı otarmışam. Dişi dana düge ben böyle bir şey benim bu iki senedeki böyle başıma böyle bir şey ahan geldi. Dişi mal kendini kurda vermez. Kurt geldiği zaman dişi malın komplesi birden kalkar kurdun yüzüne, yani köpek gibi seyirdir. Bunda öyle bir şey yok. Bunun gelse sabaha kadar hepsini boksa bir tanesi kalkıp birine yardımcı olmaz.
umursamıyorlar.
He, umursamıyor bu. Bunda yani öyle bir şey yok. Bu çok saf. Yalnız düge malı da böyle vur buraya sahipsiz git kendini kurda vermez. Dügede de o var Serkan Bey.
Peki abi çobanlığın püf noktaları neler? Herkes çoban olabilir mi?
Herkes çoban olamaz Serkan Bey. Çoban olan adam yani ne bileyim her şeyi göze alacak. Bunun hırsızı var, bunun kurdu var. Yani diyelim ki çoban olacak adam yani bunun her şeyini göze alması lazım.
Bir de otarma şekli de vardır herhalde.
Tabi otarma şekilde var tabi, bunu saatli otaracaksan yani bu her adamın işi değil.
Siz saat kaçta kaldırıyorsunuz abi? Kaçta otarıyorsunuz?
Serkan Bey sabahleyin 5'te kalkıyor, 8'e kadar yayılıyor, 3 saat yatıyor, 10'da kalkıyor, 10'dan da kalkıyor. Saat 1'e kadar yayılıyor, 1'de de gelip yatıyor, akşam 5'e kadar, 5'te de kaldırıyoruz, gece 10'a kadar yayıyoruz.
Gece 10'a kadar.
He, gece 10'a kadar yayılıyor bu. Bak şu an saat 4-5'e geliyor, hele malımız yatır. Bu mal 5'te kalkacak, gece 10'a kadar yayılacak. 10'da da yatağa getirerek 5'e kadar yatır sabah.
Abi karanlıkta zor olmuyor mu bu mal?
Karanlıkta zor oluyor da işte fener götürüyoruz elimize. Telefonun ışığı fenerinden işte gece yayıyoruz. 10'a kadar yayıyoruz bunu.
Yani hoş.
Dağlar, bu dağları şimdi hep adım adım vurdum diyorsun abi. Bu tarafları da o tarafları da.
Adım adım Serkan Bey, bu dağlarda gezmediğim, adım basmadığım yer yok, ayak basmadım.
Abi bir de sana bu amcadan, dededen, babadan miras gibi bir şey kaldı.
Amcadan yani dedemin gittiğini görmedim de amcalarımdan miras kaldı diyebilirim. Yani onların yanında yetiştim. Rahmetli Kadir amcamın yanında davara kuzuya gittim. Zakif amcamın yanından ahıra gittim. Yani dedemin gittiğini görmedim ama amcalarımdan kaldı. Serkan Bey. O şekilde.
Abi bu en zor zaman ne zaman abi bu çobancılığın?
Serkan en zor zamanı çobanlığın, hele ki şu erkek malın yeşil zamanı. İlk yaylaya geldiğin zaman bunun azgın zamanı oluyor. Şu an yani bunu sükütlemiş zamanı.
Çünkü şimdi baktığın zaman hep böyle her biri bir tarafta yatıyor.
He, şu an her biri bir tarafta sakin, baharın bu yeşilde var ya böyle arı kovanı gibi kaynıyor. Erkek mal ya. Çok azgın zamanı. Ne gecesini yatıyor ne gündüzün düzgün yatıyor.
Peki abi ne zamana kadar gideceksin?
Ne zamana kadar yani bu malın bitişini mi diyorsun yoksa ileriye?
Yok ileriye dönük abi.
Ya ileriye dönük daha zaten yaşımız diyelim ki olmuş 42, bakalım ki ne kadar da dayanabiliriz.
Kaç yıl daha gidersin?
Yani hele belli olmaz, bilmiyoruz, Allah bilir onu. Evet, çoluk çocuk okuyor ya, birkaç sene daha giderim yani.
Çocukların okuyor abi.
He, çocuklar okuyor Serkan Bey, 4 tane çocuğum var, 4'ü de okuyor. Ömer bu sene mezun oldu, Allah razı olsun.
Allah bağışlasın.
Ömer de üniversiteye kayıt oldu, onun da 2 yıllık üniversitesi var. Çocuklar okuyor, mecburen gitmek zorundayız.
Abi her şey çocuklar için değil mi?
Her şey çocuklar için tabii. Çocuk, biz böyle şekilde çoban olduk. Biz de diyoruz ki bizim çocuklarımız da çoban olmasın, başka bir şey olsun. Serkan Bey, her zorluk çocuklar için.
Peki abi şimdi çoban bulmada da sıkıntı oluyor mu? Yani yoksa talepli çok mu oluyor?
Talepli diyelim ki tabii insanlar zorlanıyor. Yani de küçük başta çoban bulamıyor adam. Biz diyelim ki duyuyoruz. Adam diyor ki 10 bin lira maaş veriyorum, yine bulamıyorum küçük başa. Tabii bunda da zaman zaman bulunmuyor. Bizim köyde değil, çevre köylerde hep dışarıdan çobanlar getirmişler. Bulunmuyor.
Bu da bitiyor abi o zaman. Bu çobanlık mesleği de bitiyor.
Tabii böyle olduğu zaman zaman sonra çobanlıkta bitiyor. Adam gelmiyor, gidiyor 70 Horasan'dan, Ağrı'dan çoban getirmiş. Gitmiyor. Yani bizim şu çevre köyler geneli getirmiş. Serkan Bey.
Ya çobanlık zaten şimdi yeni nesil pek yapmıyor. Hep dışarıya hevesleniyor. Sigortası yok, bir şey yok. Adam diyor dışarı gideyim çalışayım, sigortam olsun, emekli olayım. Yani çobanlık ondan şey yapmıyorlar. Serkan Bey, çoban sıkıntısı ondan oluyor.
Abi bir de herkesin harcı değildir herhalde gece dağ başında tek başına hayvan otlatmak.
Tabii. Öyle tabii. Bir de orası var, adam diyor dağ, gece dağ, gündüz dağ, tabii her adamın harcı da değil tabii bu.
Şimdi her gündüz gibi olmuyor. Gece illaki insan çekinir, huylanır.
Tabii canım, gece diyelim ki gündüz buranın her tarafını görüyorsun, bu dağı taşı, gece bir metre önünü göremiyorsun. Bu bölgede ayı bölgesi, kurt bölgesi. Burada ayı da var, çok ayı denk geliyor.
Peki hırsız falan hiç denk geldi mi abi?
Ya hırsız da illaki var, bu dağ hırsızı olmaz da Serkan, bize denk gelmedi bu bölgede.
O tarz yani çobanlık yaptığın zamandan beri hiç çalınma olmadı mı abi?
Yok, benim şükür malım da olmadı da tabii böyle çevre komşu köylerden duyuyorduk işte malı çalınmış bilmem ne işte. Yine olmuş Horasan'ın bu yakın zamanda bir köyünde 30-40 tane birinin tosunu götürmüşler abi bu sene. Bir 5-10 gün önce.
Allah Allah.
Tabii Horasan tarafında olmuş da ya yani sıkıntılı bir iş. Uyudun bakmadın işte gitti ocağını batırır adamın.
Hırsız çaldığı zaman senden mi alıyor abi hayvan sahipleri?
Tabii hayvan sahibinin ağalığına kalmış diyelim ki aldı mı alacak senden. Baş ayak çalındı gitti mi alır adam.
Peki kurt ayı yediğini
Kurdayı yedi, ben kalkmışım Serkan yıllardır giderim. Kurdayı boğduğu yatakta boğarsa mal sahibinindir.
ona para ödemezsin.
Buna ne para ödeyeceksin yıllardan beri, bir gecede diyelim ki biz 10 tane koyun boğdurduk. Zaten 10 tane kuzu ancak alıyoruz. Ne vereceksin adam?
Aynen.
O ben yani kalkmışım öyle bir şey gördüğüm yok. Kurt yiyen, ayı boğan çobandan olmaz, mal sahibi nasipten çıkmıştır. Adamın malını boğmuştur. Yapacak hiçbir şey yok onun. Hayvan gelmiş yatağın içinde boğmuş. Ne yapacaksın onu? Yani o şekilde ha, adamın malı baş ayak kayıp olursa çalınırsa onu ödersin.
Doğru abi.
O şekilde.
Tabi de dikkat etmen lazım abi şimdi çalınmasın diye.
Tabi dikkat de edeceksin tabi. Dikkatsiz bir şey olur mu diyelim ki dikkat etmezsen adamın önünde bir tane mal koymazlar. Böyle bu iş sıkıntılı. Serkan Bey.
Dağların abi dini imanı olmaz yani.
Evet. Acımaz.
Acımaz abi, doğru söylüyorsun.
Acımaz adam.
Anlık mesele gitti mi abi
Gitti bitti işin.
zaten 2-3 tane hayvan parasını herhalde.
Ha zaten aldığın 4 hayvan parası.
4 hayvan parası değil mi?
4 hayvan parasına mala gidersen 4 tane kayıp olsa aldığın parayla bütün vereceksen artık çoluk çocuk da bakacak ki ne yiyeceksin. Yani başka kolay bir şey yok.
Şu an kaç tane hayvanın var abi?
Serkan Bey 300 tane tam hayvanımız var önümüzde.
Abi çok riskli değil mi bu?
Riskli ama yapacak bir şey yok.
300 tane hayvan, 4 tanesi gitti mi senin 6 ay 7 aylık emeğin boşa gidecek.
300 tane, evet. Evet, aynen 4 aylık emeğin boşa. Bir yıllık yani yani yılda çobanlık zaten yılda bir sefer geliyor. Bir senelik emeğin yani bundan alacağın para bütün boşa gidiyor. Evet.
Peki abi hiç böyle düşünmedin mi bir şehire gideyim çalışayım, hiç uğraşmayayım bununla?
Ya düşünürsen bazen imkanlar el vermiyor. Bazen de işte ne bileyim olmuyor hayat şartları. Bak.
De herkes gitse yani burada kim kalacak?
Yani bir de o da var şimdi. Diyelim ki hep buradan kalkan doğudan gitsin şehire, bura ne olacak? Bu hayvancılık Türkiye'de ne olacak? Bu da yani bu da bu olacak sen dedi. Çoban da olacak, burada çiftçi de olacak, burada en azından Türkiye'nin et ihtiyacını bir nevi de olsa bak burada 300 tane diyelim ki tosun var, seneye bunların üçü de kurbanlık.
300 de kurbanlık doğru.
Tabii bu Türkiye'ye bir kurbanlık da olur, kesimlik et de olur. Diyelim ki buradan kalkan bırakıp gitse ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Küçük de olsa ihtiyacını karşılayacak.
Tabii küçük de az bir şey de olsa yine ihtiyacını karşılıyor. Serkan Bey.
Doğru abi.
Evet.
Abi teşekkür ettim ben sana.
Bir şey değil, ben sana teşekkür ettim Serkan Bey.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol abim, sağ ol. Çok sağ olasın.
Hadi Allah'a emanet olun abi.
Sağ ol paşam, sağ olasın.